Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere oldukça pratik, farklı bir şekilde hazırlamış olduğum tatlı tarifim var. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle kekini hazırlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurta ve bir su bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürene kadar iyice çırpıyorum. Kekinizin güzel kabarmasını istiyorsanız yumurta ve şekeri güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor. Yumurta ve şekeri çırparken içerisindeki şekerlerin tamamen erimesi gerekiyor. Kremamsı bir kıvama gelene kadar çırptım. Kıvam bu şekilde. İçerisine bir su bardağı süt, iki yüz mililitre ve yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir miktar daha çırpıyorum. Bu arada sizler de tarifimi izlerken hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kolay bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni eklemiş olduğum tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. İyice çırptıktan sonra diğer malzemelerimi içerisine ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya, iki su bardağı unumu içerisine ekliyorum. Çırpıcımın en kısık ayarında yumurtamın havasını kaçırmadan çırpıyorum. Eğer çırpıcınızın en kısık ayarı yoksa el çırpıcısı ile de çırpabilirsiniz. Kek hamurumu hazırladım arkadaşlar. Şimdi sizlere kek hamurumun kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvam bu şekilde. Kek hamurumu hazırladım ve bir kenara alıyorum. Artık elmalarımı hazırlıyorum. Bunun için iki adet büyük boy elma kullandım. Elmalarımın kabuklarını soyduktan sonra küp küp dilimliyorum. iki adet elma yeterli geliyor. Elmalarımın hepsini küp küp doğruyorum.
Doğradığım elmalarımı bir kabın içerisine koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçınımı ekiyorum. Daha sonra güzelce karıştırıp her yerinin tarçın olmasını sağlıyorum. Bütün elmalarımızın tarçın olması gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra kek hamurumun içerisine döküyorum. Spatula ile karıştırıyorum ve kek hamurumu hazırlamış oluyorum. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sade şekliyle kek olarak da yiyebilirsiniz. Üzerine muhallebi yapmanıza bile gerek yok. Oldukça lezzetli bir kek oldu. Çocuklarınız bile severek yiyecek. Eğer çocuklarınız çok fazla meyve yemiyorsa çocuklarınıza meyveyi bu şekilde yedirebilirsiniz. Bu tatlı için büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamımın her yerine sıvı yağ ile güzel bir şekilde yağlıyorum. Kenar kısımlarını da yağlayalım. Hazırlamış olduğum kek hamurumu borcamımın içerisine döküyorum. Üzerine spatula ile düzeltiyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırınımda yaklaşık otuz beş dakika içerisinde pişirdim. Bu şekilde kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Kekimi bir kenara aldım ve muhallebisini hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine iki yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu nişasta, bir çay bardağı şekerimi alıp kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. İçerisine yedi yüz mililitre sütümü ekliyorum. üç buçuk su bardağı yapıyor arkadaşlar. Evinizde bulunan standart su bardaklarıyla ölçmeniz gerekiyor. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Eğer karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık koyulaştı ve kaynamaya başladı. Ocağımın altını biraz kıstım ve bir iki dakika daha ocağımda tutup istediğim kıvama geldikten sonra ocağımdan alıyorum. Bir paket şekerli vanilya içerisine ekliyorum. Eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimi de hazırladım. Bu şekliyle de oldukça lezzetli bir tatlı oldu. Her iki şekliyle de hazırlayıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Muhallebimi üzerine döküyorum. Kekim çok güzel bir şekilde kabardığı için üç buçuk su bardağıyla hazırladığım muhallebim yeterli geldi gördüğünüz gibi. Üzerini süslemek için çikolata parçacıkları ve antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Bu arada bu şekilde büyük boy yuvarlak borcam yerine farklı kalıplar da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir miktar da antep fıstığı tozu serpiyorum ve artık tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Tatlımı dinlendirmek için buzdolabıma koyacağım. En az bir saat kadar tatlımı dinlendireceğim. Her zaman dinlenmiş tatlılar daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle eğer vaktiniz olursa dinlendirin. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Öncelikle beş dilim olacak şekilde dilimledim. Daha sonra diğer kısmını da beş dilim olacak şekilde dilimliyorum. Farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Daha küçük dilimlerle de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizlere bir dilimimi çıkartıp iç kısmının nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yakından kıvamına da bakalım. Oldukça lezzetli bir kıvamı var. Oldukça lezzetli bir tatlı oldu. Denemeyen varsa kesinlikle denemeli. Ölçüleri tam tutan bir ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle videomda ne görüyorsanız, ne kadar ölçü görüyorsanız o kadar kullanıyorum. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi sevdiklerinizi paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Yeni tariflerde ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.